Hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bugün okulun ilk günü öğrenci 1. Okula oyuncak silah getiren. Arkadaşlar bakın oyuncak silah getirdim. Çalışıyor da. Anam. 2. Okula formayla. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz mi? Herkes serbest giyinmiş. Okulun ilk günü formayla mı gelir ne olur ya? Ay ya. 2. Okula gitmeye. Okulun ilk günü okula mı gidilir ya? Yatıyor. Video bu kadardı. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Okulun ilk günü okula gitmeyen. Okulun ilk günü okula mı gidilir la? Yatıyor. Ya da telefon.
Ev anahtarınız kapıyı açarken kırılırsa ve yarısı içeride kalırsa, özellikle başka bir anahtarla açamayacağınız için endişeli hissedeceksiniz. Bir parça plastik alın ve
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yok yok, devam et. Bir şey yok ya. Poyraz'ın sen çıkarsan biz Deniz'le kitap okuyacağız.
Yani ding ding.